Hadi.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün çiğ köfte yapacağız. A yüz birden çiğ köfte aldık.
Biraz sesli.
İlk önce biz çiğ köfteyi yoğuracağız daha güzel olması için. Şu an annem açacak.
Nereden biliyorsunuz çiğ köfte yapmayı?
Kendim.
Sıra sıra sorayım.
Ee, ben bazen yapmıştım.
Sen Defne?
Ben Selim amcamdan biliyorum.
Hı. Tuna sen nereden biliyorsun? Babandan mı?
Hı hı.
Evet.
Hı hı.
Doğuştan çiğ köfteci bu üçü.
Ben de.
Antep ve Malatya, Sivas, Kars çocukları olarak.
E, oo.
Hı hı. Şimdi bu çiğ köfteyi biz yoğurmasını yeterli bulmadık.
Şimdi sıra sıra şöyle.
Ee, daha çok yoğuracağız güzel olması için.
Evet. Şimdi bu çiğ köfteyi paylaştıracağız. Herkes
Şimdi eşit bir şekilde paylaştırayım.
Hı hı.
Tuna.
Ece, Tuna.
Hı.
Aa.
Hı.
Oo.
Alın bakalım.
Hadi bakalım şimdi birazcık yoğuracağız.
Şu an yoğuruyoruz.
Tabii ellerimizi yıkadık.
Ellerimizi de yıkayın yoğurmadan önce. Oo, çok soğukmuş.
Hı hı.
Hadi.
Böyle böyle de böyle.
<laughs> Böyle böyle yapıyor şimdi.
Aferin Defne.
<laughs>
Bak, Defne biliyor.
Evet.
Amcası yoğuruyor ya yanında.
Böyle de.
Değil mi? Selim amcan yoğuruyordu başka?
Selim amcam yoruyor sadece.
<clears throat> Evet.
Bize yardımcı.
Evet. Bakalım o mu daha güzel yapacak, sen mi daha güzel yapacaksın?
İkisi de bence çok güzel yapacak. Ha, Selim amcasıyla mı kıyaslıyorsun?
Aha.
<laughs> Defne, Selim amcana da atalım bunu. Defne öğrenmiş amcasından.
<laughs>
Ben atarım.
<laughs> Tamam.
Babama söylerim.
Aha.
Sana babanlara atarız bunu, tamam mı?
Hı hı.
Ay. Bu ne ya?
Ece.
Ee, iyi yoğurun, iyi yoğurun.
Ece de.
Evet.
Tuna güzel yoğuruyor musun?
E, o Tuna en güzel, en güzel.
Oo, Tuna da, Defne de, Ece de. Bravo üçünüze de.
Tuna ver biraz bakayım yiyeyim.
Şöyle de Ece bak.
Güzel mi?
Aşağıda olmadı.
Ece, Ece bak. Ece bak şimdi Defne'ye de. Öyle de.
Önce ben de bileyim.
Heh. Topak haline getir, öyle öyle yoğur. Hı.
Baba.
Efendim?
Baba denebilir miyim onu?
Dene.
Ne yapıyor? Dene bakalım.
Sağ ol. <laughs> Allah. Sıra gecemiz.
Beni çekme.
<laughs> Ece yemek yok. <laughs>
Nasıl Tuna, olmuş mu?
Defne sen de tadına bak. Bak bakayım.
Nasıl olmuş mu Defne? <laughs>
Yoğurun yoğurun, tamam.
Olmuş mu Ece?
Ben de de.
<laughs>
Ben de tadına bakayım Tuna.
Sen de bak Tuna.
Olmadı. Anne.
Evet. <laughs>
Ay teşekkür ederim.
Anne.
Bak o.
Aa, harika olmuş.
Anne. Anne dedim.
Evet susadın.
Aha.
<laughs> Sen de denemeyeydin Tuna. <laughs> Hemen susayı verdin.
Evet kızlar. Nasıl yapıyor? Bir tekniğini gö- gösterin bakalım.
Aa, harika.
Nasıl yapıyorsunuz?
Benim tekniğim bu.
Hı hı. İnce mıncıklıyor mu? Hı hı.
Aferin Ece, aferin Defne.
Çok zor.
Aferin, aferin, aferin size, aferin. Tuna nasıl sence? Tuna?
Güzel.
Tuna yemeyeceksin, yoğuracaksın. Hı hı.
Ben içeceğim sen aman sen değme oğlum.
Bütün çiğ köfteyi <laughs> alacağım.
Nasıl kıvamı iyi mi kızlar?
Çok güzel.
Defne?
Oo.
Evet. İyice yoğurun, iyice yoğurun.
Tamam mı Tuna?
Ece, Tuna hadi.
Bakar mısınız? Top oldu.
Evet, şimdi ondan sıkacağız. Anne sence yeterli olmuştur.
Evet sıkalım şimdi. Çok yoğurunca da iyice cıvıklaşıyor. Şimdi kızlar yoğurma şey şekil verme kısmına. Tuna şekil verip buralara dur. Altına şey koyayım ya bundan.
İlk önce şu
Evet.
Evet.
kadarcık bir parça alıyoruz.
Ama Mustafa burada çok tutmuyor. Bir dakika.
Ve bunu böyle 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 yapıp böyle oluyor. Sonra da bunu böyle sıkıyoruz.
Hayır Defne. Şöyle bir herhangi bir tane kopar, sık.
Oldu. Aşağıda böyle.
Tamam işte. Az küçük alın.
O da öyle yaptı.
Heh. Evet Ece biraz daha küçük sende.
Tamam.
Heh.
Ha, aynen. Bak Defne seninki çok güzel oldu.
Heh, çok iyi.
Hı.
Heh, şimdi Ece sen de şöyle şuranın üzerine koyun yaptıklarınızı.
Sen de.
Şimdi bu Defne'nin partisi olsun.
Ece biraz daha küçük al.
Birazcık, birazcık ileri koy.
Şimdi Defne şu ay ters yaptım. Heh.
Defne'ninkine bak.
Çok güzel oldu değil mi Defne? Seninki bu olsun. Ece seninki buradan sonra Tuna'ya da yaparız.
Tuna da dert.
Aferin size ya Defne tam birebir vallahi çiğ köftecideki gibi oldu.
Aferin sana.
Vallahi.
Sıra Ece'de.
Tuna'yı ayrı bir tabağa koyalım Duygu.
Tamam. Tuna da buna yapsın. Hı. Wow.
Ece oldu.
Vallahi Defne çok iyi öğrenmişsin.
Sen yapana kadar Ece.
Vay hayret bir şey.
Wow kızlar harikasınız ya.
Oo, Ece'ninki de çok güzel oldu.
İkinizinki de harika oldu.
Tuna sen de yap Tuna. Sen de yap bakayım ablaların gibi.
Biraz daha küçük alırsanız avucunuz kadar daha güzel olur.
Bak kızlar gibi yapsan. Heh. Wow.
Defne çok yapıyor çabuk bitsin diye. <laughs>
<laughs> Çok güzel yapıyorlar vallahi. Bravo kızlara.
Vallahi bravo.
Hadi sen de yap Tuna.
Harikasınız.
<laughs> Seninkinin, seninkinin oradan çıktı buradan çıktı.
<laughs> Tuna yapamıyor.
Oo, Ew.
Tuna sen de yap bakayım.
Oo.
Sen de koy bakalım öyle. Tuna. Sen de yap buraya su koy bakalım. Ablalan gibi.
Yanında da limonlu cheesecake'imiz var. Kızlar.
Oo.
Bugün parti sağlam.
Sağlammış parti.
Lavaşımız da var.
Bundan sonra size böyle çiğ köfte geceleri düzenleyeceğiz kızlar, ona göre.
Evet. Sıra geceleri.
Bundan sonraki çiğ köfteler sizden, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar.
Bundan sonra beraber öyle günleriniz olsun.
Tuna yeter artık yoğurdun. Tamam yeter.
Şimdi sen de hadi Tuna, sen de geç yapmaya.
Tuna da zaten vallahi ekmek yiyor.
Hamur yoğurtalım.
O nereden öğrenmiş bu hamur yoğurmayı?
Defne bakar mısın?
Tekneye bakalım nasıl yapıyorsunuz. Defne göster bakalım.
Biraz elimize alıyoruz. Düz yapıyoruz.
Hı.
Sonra parmaklarınızla bastırıyorsunuz.
Hı.
Bitti.
Aha, ondan sonra hazır. Yemeğe hazır değil mi?
E canım, sizin tekniğiniz nasıl?
Evet, senin seninkisi görelim Ece.
Hiçbir şey.
Ben öyle
Nasıl?
<laughs> Sen de anlat tekniğini bilelim.
<laughs> Göster bakalım.
Alıyoruz, koyuyoruz. Bitti.
<laughs>
<laughs>
İlk önce buraya kadar fırın alıyoruz. Ne kadar yiyeceksiniz.
Evet.
Sonra böyle yapıp üstüne bastırıyorsunuz.
Tamam.
Alıyorsunuz.
Size ben normal şeydeki dürümlerden yapayım mı, çiğ köfteci dürümlerinden?
Tuna sen nasıl yapıyorsun Tuna? Göster bakalım. Tuna.
Böyle. Birisi bana su verebilir mi?
Böyle.
Tamam.
Bana da.
Peki. Hemen ustalar.
Çiğ köfteciler suya ihtiyacı var.
Mustafa yeri çek, beni çekme.
Hiç hiç alınlarını falan sevm hiç yapmıyorsun.
Geri çekme. Dur şimdi sırayla bekleyin.
Anne. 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 Anne dur.
Tamam. Bekle bir dakika. Şimdi sıra Ece'de. Efendim Tuna. Allah biz de seninle kenarda. <laughs> Biz de kenarda halay çekeceğiz halamla.
Ben zaten ben de halayım ben.
<laughs>
Arkadaşlar bu kadar.
Tuna yapıyor. Tuna da yapıyor.
Evet Tuna yap bakalım.
Yarısını yiyin de. Arkadaşlar yarısını yiyin de hızlı bitsin.
Ece hadi hadi. Oo.
Tuna sen de yap bakalım.
Çok güzel.
Hadi Tuna.
Allah.
Tuna.
Allah bizi arkada oynayalım. <laughs> Seninle ikimiz karşılıklı.
He?
Ustaların terini sileyim mi?
Hı, iyi olur iyi olur.
Gelin kızlar. Ustalar çok terledi. <laughs> Ah, en önemli usta.
Tuna'nınki?
<laughs> En önemli usta. Pardon ustam.
Tuna hadi hadi sık oğlum hadi. Tuna. Tuna.
<laughs> Tuna dövüyor hala. Sinirlenmiş.
Ya vallahi bizimki köfte mahvoldu.
Şimdi hadi şekil yap bak, kızlar şekil yaptı oğlum bakayım. Olmuş olmuş, hadi sen de böyle yap.
Tuna. Tuna.
Hı.
Hadi şekil şekil.
Tuna. Bak böyle alıyorsun.
Oh.
Yuvarlıyorsun, parmağınla basıyorsun.
Tamam mı?
Sen de yap bakalım.
Sen de yap.
Hadi Ece.
Lan bir
Nasıl yapıyorsun
Sen de.
top kadar kaldı, bu
hadi.
Koy.
ne?
Hı.
Evet öyle yap bakalım. Ondan sonra bunun içine koyacaksın, tamam mı?
Bak şimdi bak bak. Defne şey amcasıyla yapıyor bak, yuvarlıyorsun. Bir kere eline basıyorsun değil mi Defne? Göster şimdi.
Göster bakalım Defne nasıl yapıyorsun?
Yuvarlıyoruz.
Heh.
Aha,
Aferin.
Parmağınla
tamam.
Hı.
Tuna'yı çek, Tuna'yı çek.
Aferin sana.
<laughs> Tamam oldu, çok güzel oldu. Şimdi koy.
Tamam ha.
Parmağıyla basıyor deli gibi. Aferin, harika oldu Tuna. Tamam şimdi bırak, bunun üstüne bırak.
Tamam, istediği yere bıraksın. İstediği yere bıraksın. <laughs> Tamam.
Aman çok güzel oldu.
Çekiyor.
Anne sizde?
Bak hele elinden de vuruyor, şey olsun diye.
Ece yardım edeyim mi?
Oldu oldu tamam koy artık.
Yardım.
Defne size dürüm yapayım mı şimdiden?
Mustafa Mustafa.
Nasıl yapayım?
Yok.
Tuvalette geç.
Kızlara dürüm. Hazırlayayım mı en son?
Tuvalette çıkar duygu çıkar.
Hazırlayayım mı şimdiden dürümünüzü?
Evet.
Ben kızların dürümünü hazırlıyorum.
O bunu çek bunu.
Çünkü siz böyle yuvarlak yapmadan bana vermeniz lazım. Ece, Defne bir tane kopar da koy. Şundan kopar biraz da.
Bak bak Mustafa buraya bak
Heh, bir tane daha.
Tamam.
bak.
Bir şekil yapmadan koy. Bu birinize.
Aferin Tuna'ya.
Koy koy.
Bana hepsini yaptı.
Tuna nasıl yapıyorsun? Göster bakayım.
Yardım edeyim mi Ece?
Nasıl yapıyorsun? Anlat bakayım Tuna.
Bak bu da bir
Böyle
Vallahi
tane
böyle böyle
tam,
Defne'ninkinden, bir tane Ece'ninkinden de koyayım size.
böyle böyle
tam bir
Aferin.
böyle boştu.
tam bir şey dikiş.
Ve dolu.
Oldu mu?
Ben Ece'ninkini de yapayım.
Oldu.
Tamam.
Almadı.
Aha, beraber yapın.
Daha almadı.
İğrenç, ben de onu ye.
<laughs>
Hala onu sana vereceğiz.
Duygu yiyecek onu.
Ece'ninkileri, ay şey Tuna'nınkileri Mustafa yiyecek.
Duygu, Duygu bunu sen yiyeceksin.
<laughs>
Tuna yaptı.
Bakalım Tuna.
Bak bir, bir kere bak.
Nasıl? Göster bakayım Tuna nasıl yapıyorsun?
Baksana aklıma bir şey geliyor. <laughs> Tuna'nınkiyle.
Of.
Aferin oğlum. <laughs> Aferin oğlum.
İkinize de marul koyuyorum kızlar.
Ece ile Defne bakayım nasıl
Defne.
Evet.
yapıyorsunuz?
Hı.
Aha da.
Limon sıkıyorum Defne.
Böyle yapıyorum.
Allah'ım.
Defne bu senin, limon sıkıyorum.
Tamam.
Yok ben
Kral.
Hı.
koyamıyorum.
Böyle tamam değil mi seninki şu an?
Evet.
Aa, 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 aa.
Ne yapıyorsun Duygu?
Bu Defne'nin dürümü. Onlar dürüm yiyorlar. Bu Defne senin. Şimdi bir tane de Ece.
Ben de aynısını yap.
Limon sıktın mı?
Aynısını sana da. Defne limonu yeme, Ece'ye de limonu yapacağım. Ece limon yiyor mu tabii sorayım.
Hı hı.
Yiyor, yemiyor.
Hı. Sen yiyor mu Ece? Ece ile Defne'ninkinden karışık koyuyorum ikisine de.
Ee, ben bunları ne yapacağım?
Durun.
Bari ziyan olmasın.
Hı.
Evet ye.
Bence de.
Ama şey çekme. <laughs> Bak nasıl işaret veriyor bak hareket.
Baba.
Ece limon istiyor musun? Ece limon istiyor musun? Hafif.
Hepsini de yaptı.
Sen istemiyorsun.
Hı hı.
Birazcık dökeyim mi hafif?
Bir
Aferin, aferin Tuna'ya. Bu arada ikisi de malı götürüyor.
<laughs> Elimizi temizleyeceğiz diye.
duygu. Bundan sıkıyor. Bundan da işaret ver.
Parmak <laughs> işaret yapıyor işte. Kızlar aynı, ikisi de istekleri aynı.
Defne'ye söyle nasıl yaptığını anlat bakayım.
Arkadaşlar elimizi yıkayıp geliyoruz biz.
Böyle, böyle,
Durun ben size şeyi açayım.
Dur, dur, dur.
Bak bak Defne.
böyle.
<laughs>
<laughs>
Nasıl?
Böyle.
Gelin şimdi Defne ile Ece.
Bana
Hadi bakalım, hiçbir şeye dokunmadan dur Defne seni kaldırayım.
Tuna bakalım nasıl olmuş Tuna?
Kaldırabileceğim mi?
Bunlar senin mi Tuna?
Hoppa. Şimdi Ece bir şey elleme, ben açacağım size.
Bir topak.
Durun.
böyle.
Ece.
Aferin.
Nasıl yapıyorsun anlat bakalım.
Böyle bastım.
Yerden yapın, aşağıdan yapın.
Bana mı?
Şeye gelmesin burası elinize.
Parmağınla.
Böyle doyum.
Aferin.
Aferin oğlum aferin.
Bir daha yap bakayım.
Sonra da onu,
Aşağıdan böyle aşağıdan.
Na, onu öyle alıyorsun.
sonra da böyle, dedi de bu.
Yeter yeter. El kayboldu şimdi. Kayboldu.
Şimdi ben böyle doyum.
Aferin oğluma.
Aferin.
Şimdi anda oluyor.
Çok güzel yapıyorsun ya.
Şimdi anda. Şimdi böyle böyle böyle. Tamam böyle. Şimdi on,
Aferin Tuna ya.
Ve biz geldik.
dört, beş,
Hangisini alsam acaba?
Hı hı. Ama hangisi senin, hangisi Defne'nin?
Hangisi Defne?
Duygu hangisi Tuna, şey Ece'nin hangisi?
Fark etmiyor, ikisi de birbirinin aynısı.
Tamam aynısı ikisinin.
Dediğini yiyebilirler. Birini biri alsın, birini biri.
Evet.
Al.
Hadi bakalım yiyin bakalım nasıl olmuş. Bir deneyin bakalım size.
Hı.
Yeter yeter hadi.
Benim de oldu.
Vallahi limonlu cheesecake.
Benim de oldu.
Duygu. Şunu yiyelim mi?
Hadi sen elini yıka, ben seni kaldırayım.
Hem de
Gel.
Hmm, dur. Dur bakayım, gel bakayım Tuna.
Annene.
Tuna.
Gel.
Ay.
Tuna anne
Dur bakayım bana bak.
Üstüme çiğ köfte
babana.
Tuna bak bakayım.
yapmış. Bacağını çiğ köfte yapmış.
Tamam. Nasıl? Lezzetli mi kızlar?
Çok güzel.
Evet.
Bir deneyin bakayım nasıl yapıyorsunuz. Hadi bakalım Ece.
Hmm.
Harika değil mi? Tamam, arkadaşlarınız da denesinler mi?
Hem de çok. Evet.
Çok denesinler. Tamamdır. Hadi bakalım, hepinize afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Evet, afiyet olsun.
Afiyet olsun.